Merhabalar. Günümüzde özellikle genç erkekler içerisinde evde oturma oranı arttı. Yani erkekler çalışmıyor, genç erkekler çalışmıyor ki üniversite mezunu erkeklere baktığımız zaman özellikle eğitim seviyesi yüksek olanlar, yani lisans seviyesinde olanların %25'inin işe girmediğini görüyoruz ki TÜİK verileri de bunu doğruluyor. Peki ev gençleri, ev erkekleri neden sorumluluktan kaçıyor? Değil mi? Neden üretmiyor? Ya da mecazi olarak neden savaşmıyor? Çünkü eskiden olsaydı bu ailesi için her şeyi yapmak zorundaydı. Kendini geliştirmek zorundaydı ama artık günümüzde bunun olmadığını görüyoruz. Şimdi tabii bu sorgulanabilir. Başlangıç noktamızda aslında toplumsal cinsiyet rolleri. Aslında erkeklere yıllardır bu pompalanıyor. Yani sen işte erkeksin diye şunu yapmak zorunda değilsin, savaşmak zorunda değilsin deniliyor. Erkekler bunu benimsemiş durumda. Çünkü kaçmak daha kolay. Bir şey yapmamak, mücadele vermemek, çalışmamak daha kolay. Evet diyor ya, bu benim sorumluluğum değil. Ben bunu yapmak zorunda değilim diyor. Bu yüzden de ciddi bir artış var. Yani üretmek yerine kolaya kaçıyorlar. Yapmaları gereken sorumlulukları yerine getirmiyorlar. Ve baktığımızda da gerçekten mesela daha düşük eğitim seviyesine sahip erkeklerin daha fazla çalıştıklarını görüyoruz. Çünkü mecburlar. İşte mecburiyet ortadan kalktığı zaman böyle rahatlamalar olabiliyor, böyle çözülmeler olabiliyor. Tabii bunu bir sol SJW ya da bir feministe sorduğunuzda size şey diyecektir. Maskülenite krizi var, erkekler üstlerine düşen görevleri yapamadığı için ya da onlara bu görevler zorla yüklendikleri için kötü hissediyorlar. Bu yüzden depresyondalar. Bu yüzden bir kriz içerisindeyiz. Oysa ki bu erkekler bu görevleri yapmadıkları için mutsuz. Tam tersi maskülinitenin kendilerini önerdiğini, yani mücadele ruhunu kaybettikleri için mutsuz. Çünkü adam hedefsiz. Adama yıllardır aynı şeyi pompalamışsın. Adam şu, ben niye çalışayım ki diyor, niye yapayım ki diyor, niye kendimi gerçekleştireyim ki diyor. Bu zaten bana biçilmiş bir rol diyor. Erkek adam demek bunları yapmak zorunda olmamız demek değil diyor. Hatta erkek adam olmayı bile, maskülen bir erkek olmayı bile reddediyor bir noktada. Şu da sorulabilir tabii. Sizce yani erkek çalışmadığı, sorumluluk almadığı için mi mutsuz? Yoksa bu rollerden kaçtıkları için mi, değil mi? Bence maskülinitenin gösterdiği rollerin temel amacı potansiyeli olan erkekleri güçlendirmektir. Evet, arada yok olanlar olacak. Evet, arada çok depresif olanlar, kendi misyonu gerçekleştiremediği için depresyona girenler olacaktır ama mesele işte o potansiyeli olanları kurtarmak. Ki tarihe objektif olarak baktığımızda her durumda erkeklerin çoğunu zaten yok olduğunu görüyoruz. Ve güçlülerin ayakta kaldığını, uyum sağlayanların ayakta kaldığını görüyoruz. Yani risk alan erkekler nesillerini bir şekilde aktarmışlar ama diğerleri yok olmuş. Yani bütün erkekleri zaten kurtarma ihtimaliniz yok. Aslında maskülinite krizi altında bu ev erkeklerindeki artış da bunu gösteriyor. Yani potansiyeli olanlar bir şekilde doğru yolu bulacaktır ve kendilerini geliştirerek daha maskülen erkekler, daha iyi erkekler olacaktır. Bir bölümde yok olacaktır. Depresyona girecektir, kötü hissedecektir, kendine düşen görevleri yerine getiremeyecektir. Ama yerine getirememe nedeni, tekrar ediyorum, Bu rollerin kendilerine üstlenmesi değil ya da bu rollerin kendilerine dayatılması değil. Tam tersi bunu yapmıyor olmalarıdır. Yani düşünün, adam evinden çıkmıyor çünkü kendine biçilen rolleri kabul etmiyor. Ben yapmak zorunda mıyım, çalışmak zorunda mıyım, bir kadına ulaşmak zorunda mıyım falan gibi birçok şeyi kabul etmiyor. Kötü hissediyor. Bu yüzden kötü hissediyor aslında. Bu durumda zaten kötü olan, genetik olarak, biyolojik olarak kötü olan sosyalleşme yetenekleri iyice kötüleşiyor. Yani iyice bu erkekler kısır döngüye giriyorlar. Burada işte aslında neden sonuç ilişkisini keyfi yorumlamak esas problem. İş ne? Sonuç değil mi? Yani işe girememe, çalışmama, evde oturma bir sonuç. Neden diye soruyorsun. Feminizm diyor ki ya da toplumsal cinsiyet kuramları diyelim diyor ki çünkü maskülen rolleri kabul ettiler. Bu baskıya dayanamadılar. Bu yüzden de depresyondalar. Yani bu tarihi keyfi yorumlamak. Toplumun büyük çoğunluğu her zaman rahata kaçar değil mi? Erkekler de rahata kaçar. Yani sen kendini zorlamak istemezsin. Diğer taraftan hani kadın cephesinden baktığımızda özellikle işi gücü olmayan erkeklerden kadınlar da hoşlanmaz. Yani erkek şöyle bakmaz. Evet, kendisine biçilen rolleri gerçekleştirmemiş. O nedenle bu erkek çok değerlidir falan. Böyle bakmaz. Tam tersi. Değersiz olarak kodlar. Çünkü başaramamış o erkek bir şeyleri. Kendini gerçekleştirememiş. Yani şöyle düşünüyor kadın. Ya ben bu erkekle olursam ileride bana nasıl bakar? Çocuğumuza nasıl bakar? Yani bir yerde her şeyi boş verip ya ben işte kendime biçilen rolleri gerçekleştirmeyeceğim. Maskülen rolleri gerçekleştirmeyeceğim. Şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım. Koruyuculuk görevimi gerçekleştirmeyeceğim derse bu kadın ne yapacak? Zor durumlarda o erkeğe dayanamıyorsa ne yapacak? İşte sorun burada. Örneğin yeni yapılan bir çalışmaya göre ki buraya şimdi linkini de koyacağım. Kadınların en fazla boşanma nedenlerinden biri artık kendi eğitim seviyeleri de yükseldiği için kaynağına çekilmemeleri. Yani erkeğin kaynağı artık değersizleşmiş durumda. Bu yüzden de bu hislerini tatmin edememeleri sonucunda o adamdan ayrılıyorsunuz. Boşanma davası açıyorsunuz. Diyorsun ki yani bu adam bana bir artık faydası yok. Burada da şu soru ortaya çıkıyor. Hani size yüklenen rollerin anlamsızlığına ne oldu? Değil mi? Bu erkekler hala kendilerini gerçekleştirebilse bu kadınların hoşuna gidecekler. Ama kadınlar evrimsel olarak tam tersi bu kaynağa çekilmedikleri için, yani artık bu kaynağı sağlayacak erkeği bulamadıkları için daha çok boşanma davasını açıyor. Çünkü kendi eşitiyle birlikte çoğu kadın günümüzde, değil mi? Çoğu eğitimli kadın kendi seviyesine yakın kişilerle birlikte. Bu yüzden de boşanma davaları artmış durumda. Çünkü iki tarafta bu toplumsal cinsiyet rolleri işte artık ben erkek ve kadın rollerini reddediyorum, her şey eşittir falan diye ilişkilere yaklaştığı için bu ilişkiler uzun sürmüyor. Kadınların kendisi işte zaten bu çalışmayı doğrulamış oluyor. Bu arada tabii diğer taraftan hani evlenmeyi falan boş verelim. Erkeklerin çoğunluğunda da işsiz kalma nedeniyle işe yaramama hissi sonucunda şiddete eğilim de artıyor. Çünkü arkadaş bu erkeklerde bir testosteron var değil mi? Bir yerlere boşaltılması lazım bunu ya. Bu erkeklerde böyle bir şey var değil mi?
Ne oluyor? Kin duyulmaya, öfke duyulmaya başlanıyor. Kadınlarda bu daha nadir çünkü anne yanında ya da ev işi yapan kadınlarda bir şekilde zaman geçer. Ama erkek bunu da yapmaz. Değil mi? Yani annesi gelip de erkeğe bulaşık yıkatmaz yani. Belki yüzyılda bir yıkatır ama evi temizle demez. Değil mi? Pencereleri temizle İbrahim demez. Ne oldu? Erkek yalnız kaldı orada. Bilgisayarın başında böyle devamlı takılıyor. İş bulamıyor, bilmem ne yapamıyor falan. Kendini geliştirmek için bir nedeni de yok. Çünkü dediğim gibi diyor ki bu bana biçilmiş bir rol. Ben kendimi gerçekleştirmek zorunda değilim falan. Tırmalamıyor yani. İşte maskülenite kaybı aslında burada ortaya çıkıyor. Bu nedenle ortada kayıp bir gençlik var. Adam gidiyor ondan sonra kendisi gibi komünitelere dahil oluyor. Ne bileyim kendine insel demeye başlıyor. Bu siyah falan filan biliyorsunuz değil mi? Bu tarz zırvalara kapılmaya başlıyor. İş yok, güç yok, kadın yok. Kendini tatmin edemiyor bir şekilde. Gerçekleştiremiyor kendini. Sen ne kadar reddetsen de o enerjinin bir yerden çıkması lazım. Sonuçta da sosyal medya terörü ortaya çıkıyor. Bu kişiler linçlendikleri kadar insanları linçliyorlar ve bu şekilde özgüven devşirmeye başlıyorlar. Gerçekten o kadar boş, anlamsız, düşük IQ'lu paylaşımları kimin yaptığını zannediyorsunuz arkadaşlar? Değil mi? Kim yapıyor sizce onu? Troller mi? Hayır. O kayıp ev gençliği yapıyor aslında. Çünkü işi gücü olan, sosyal medyadan özellikle para kazanma, yani işi bu olmayan insanlar bu işlerle uğraşmaz. Adamın zamanı yok yani. Twitter'da niye birilerini linçlesin ya da birileriyle bir şekilde tartışmaya girsin? Adam sıkılır yani. Adamın huzuru var zaten. Bu onun huzurunu bozan bir şey olur ama adam buradan özgüven devşirdiği için böyle yaparak kendini tam hissediyor. Ha tabii şu bir gerçek. Yani bu toplumsal cinsiyet rolleri içerisinde bazı rollerin de gerçekten saçma şekilde erkeklere dayatıldığını düşünüyorum. Bu ayrı bir podcast konusu. Yani mesela erkek ağlamaz. Yani erkek ağlamaz diye bir şey yok. Ağlar ama toplum içerisinde ağlamaması ya da başka insanları kendini acındırmaması gerekir. İşte mesela erkekler duygularını göstermez falan. Hayır, erkekler duygularını gösterir ya da erkekler duygularını kontrol eder, dışarıya saçmaz falan deniliyor ya. Kendini sıkarlar falan. Toplum içerisinde bunu yapmamaları lazım. Yoksa kendi başlarına bu duygularını kontrol etmeyi öğrenmeleri temel amaç olmalı. Ama işte bunların bir bölümü ajite ediliyor. Ajite ediliyor. Küçültmek için bilinçli olarak, safsata yaratılarak ajite ediliyor. Yani işte sonuçta ya toplumsal değişime ya çöküşe gideceğiz gibi görünüyor. Ama son dönem olaylarıyla birlikte aslında geleneksel rollerin tekrardan yükseldiğini görüyoruz. Değil mi? Çünkü insanlar sıkıldı artık. Yani bunun bir şekilde topluma faydalı olmadığı görülmüş durumda. Hem kadın hem erkek cephesi açısından. Özellikle muhafazakar kanadın en güçlü isimlerinden biri de biliyorsunuz Charlie Kirk yakın zamanda katledildi. Boğazından vuruldu. Belki görmüşsünüzdür sosyal medyada. Bunun harici işte çeşitli siyahilerin beyazları öldürmesi vesaire falan çeşitli olaylar yükseldi. Zaten hani son 3-5 senedir milliyetçilik, değil mi? Gelenekselcilik falan filan artmaya da başlamıştı. Yani sağ kanat daha da fazla güçlenmeye başlamıştı. Bu olaylar da üstüne aslında tuz biber oldu. Yani artık bu sol SJW dediğimiz bu kanadın yavaş yavaş çöktüğünü görüyoruz. İşe yaramadığını görüyoruz.
Ha tabii bunun bir kadın boyutu var. Bir de bu paradigmalar değişirken dengeler önemli. Yani bakın, evet sağ kanat güçleniyor. Evet kadın erkek arasında bir denge olmalı diyoruz falan. Kadın ve erkeğin farklı olduğunu savunuyoruz. Geleneksel rolleri savunuyoruz. Değil mi? Aileyi savunuyoruz falan. Doğru. Ama tarihi bazı gerçekler de şunu gösteriyor. Bu farklılıkları insanlar kendilerine yontarak zamanda faşist uygulamalar yapmış. Yani Almanya örneğini biliyorsunuz değil mi? Third Reich falan. Bu dönemi biliyorsunuz. Değil mi? Geçmişte kadınların hiçbir hakkının olmadığını biliyoruz. Bu sol SJW ve azınlık haklarının çıkış noktalarından biri de budur. Evet, belli bilimsel veriler var. Erkeğin kadının farklı olması var. Zihinsel işleyişlerimizin, biyolojilerimizin farklı olması var. Hormonal sistemimizin farklı olması var. Ama işte bunlar uç ideolojilerle çarpıtılabiliyor. Hatta toplum mühendisliği içinde kadınlar ve belli ırklar diyelim bu şekilde kısıtlandırılabiliyor. Bilimsel veriler bunu gösteriyor. O zaman bunu yapmayalım, buna buna izin vermeyelim denilebiliyor. İşte bu da bizi bekleyen tehlike ki bu son hani 30 senedir bu sol SJW'nin yükseldiği dönemde birçok şeyin kısıtlanma, Google'da, YouTube'da, orada burada engelleme nedenlerinden biri bu. Yani oradaki insanlar aptal değil. Onlar da biliyor bazı farkların olduğunu. Ama diyor ki yani biz bunları çok fazla hani topluma anlatırsak ya da anlatılmasına izin verirsek bir şeyler çığırından çıkabilir. Çünkü geçmişte örnekleri görülmüş. Almanya örneği işte değil mi? Birçok örneği var tabii bunun. Bir tane yok yani. Onlarca örneği var orada burada. Sonuçta ne olacak? Bu yanlış anlaşılmalar ile toplum çok alakasız, gerçekten böyle çok faşist uygulamaların olduğu, çok böyle aşırı sağ tarafa yönelecek. Yani aşırı hani hiyerarşik, hiyerarşi olmalı ama aşırı hiyerarşi. Alt tarafı kast sistemini önemsemeyen bir hiyerarşi de kabul edilemez. O yüzden özgürlükle eşitlik arasında bir denge olması da gerekiyor. Ve maalesef hani benim gördüğüm, beni takip edenler içerisinde bile böyle şeylere destek veren ciddi bir çoğunluk var. Tamam, biz küçük bir topluluk olarak işte hipergami, kadınların statüye bakışını, kadınların cinsellik konusundaki üstünlüklerini, değil mi? Kadının seçim mekanizmasının daha güçlü olduğunu söylüyoruz. Bunlar bilimsel çıktılar. Bunlar bizim gözlemlediğimiz gerçekler, realite. Ama şimdi aşırı sağ görüşe sahip biri bunun çözümünü engelleme, bastırma olarak görebilir. Abi bilimsel veri bunu gösteriyor. O zaman bunu ne yapacağız? Engelleyeceğiz. Geçen gün Andrew Tate'in saçma sapan bir tweetini gördüm mesela. Yani adam gerçekten kafayı yemiş yani. Kadınlar oy kullanmasın, birçok hakları elinden alınsın diye tweet atmış adam. Hani benzerini Fresh and Fit'te de gördüm mesela geçenlerde. O geçen sene gördüm hatta. Uzun süredir benzerlerini savunuyor. Kadınlar eğitim almasın diyor mesela. Kadınların eğitim hakkı elinden alınsın diyor. Bu toplum için daha iyi olur diyor. Bakın bunlar ideolojiktir. Bunlar belli verilerin çarpıtılarak kendi ideolojileriniz için kullanmaktır. Evet, kadınlar daha duygusal olabilir. Biyolojileri gereği daha anne olma rollerini üstlenmeleri beklenebilir. Fakat bütün kadınlara bunu dayatamazsınız. Değil mi? Onların içerisinde belli yüzdeler var. Gerçekten de erkeklerin yapabildiklerini yapabiliyorlar. Yani onlar yerine karar alamazsınız bir toplumda.
Yasalarla belli şeyleri dengeleyebilirsiniz. Değil mi? Erkek ve kadın arasındaki denge şu an çok açılmış durumda özellikle yasalar konusunda. Bunları dengelemeniz gerekiyor. Ya işte bu Tate'e destek verenler içerisinde de argümanlardan birkaçı şöyleydi. Hani birkaç kişi yazdı. O yüzden ben tek bir kişiye hedef göstermiyorum. Adam diyor ki mesela Kamala'yı, yani işte Amerika'da Kamala biliyorsun sol SJW'nin, o Demokrat Parti'nin aslında başkanıydı. Hani onun temsilcisiydi diyelim. Daha çok kadınlar desteklemiş. O zaman Tate haklıdır demişler. Demek ki yani kadınlar böyle bu düşüncede, kadınların çoğunluğu bu düşüncedeyse o zaman kadınların işte bilmem ne hakkını elinden alalım gibi yorum yapmışlar. Ama oranlara baktığımızda gerçek böyle değil. Oranlara baktığımızda kadınların %44'ü Trump'a, %56'sı Kamala'ya oy vermiş. Yani yarı yarıya çok yakın oranlar. %8-10 gibi fark var. Anlatabiliyor muyum? Sen şimdi bütün kadınları engellediğiniz zaman bu %44'ü de çöpe atmış oluyorsunuz. Abi %44 gayet geleneksel, gayet muhafazakar, belli değerleri, aile değerlerini savunan kadınlar. Yani böyle bütün kadınlar bozdu, düzgün kadın kalmadı falan filan gibi düşünceler tamamen hatalı. İstatistiksel olarak da hatalı. Hani Tate'e sorsak hepsinin <laughs> oy verme hakkı ellerinden alınacak. İşte yargıda çalışamayacaklar. Neydi o Fresh and Fit'e sorsak eğitimleri engellenecek falan. Faydalı diğer yarısına ne olacak? Daha acısı bu erkekler kör gibi verilen oranları görmüyor. Yani ABD'de bile şu an erkeklerin yarısı Kamala'ya oy vermiş. O yarısını ne yapacağız abi? Ne yapacağız? O zaman erkeklerin de mi yarısını engelleyeceğiz? Orada da oran tam tersine çünkü. Kamala'ya bu sol SJW falan hani o tarz yasalara destek veren erkeklerin %44'ü. Ne yapacağız? O zaman bize oy veren herkesin oy verme hakkını elinden alalım. Eğitim hakkını elinden alalım. Ondan sonra yargıda işte bir şekilde bulunma hakkını ellerinden alalım falan. Tam olsun bu mu olmalı yani? Değil mi? Ve aynı şekilde bu zihin setindeki kişilerin çoğunun atladığı şey de şu. Bu aktivistlerin, özellikle bu sol SJW aktivistlerin çoğu erkek, kadın değil. Kadınlar sadece bu erkekleri takip ediyor ya da bu kuramları takip ediyor. Örneğin feminizme baktığımızda bile, değil mi? Bilmem kaç yüz yıl geriye gittiğimizde en önemli düşünürlerin erkek olduğunu görüyoruz. Hatta feminist kuramcılar zamanında bu erkekleri eleştirmiş. Ulan niye aranızda kadın yok diye eleştirmişler. Bunların çıkış noktası aslında Frankfurt Okulu'dur. İşte bu Markuslar vesaireler, ondan sonra Adorno'ların döneminde eleştirel kuramla aslında ortaya çıkmıştır. Ve öncülü de Marksizm'dir. Bu aslında kültürel Marksizm olarak da bilinir. Özellikle işte işçi sınıfı üzerinden değil de kültür üzerinden insanların devşirdiğini savunurlar. İşte reklamlarla, eğitimle kontrol edildiğini düşünürler. İlerleyen süreçte de feministler bu Frankfurt Okulu'nun aldığı eleştirel kuramı kendi kuramları üzerinde kullanmış. Değil mi? Yani kendi düşüncelerini geliştirmek için kullanmış. Ve aynı zamanda sonra bu işte kadınlar, beyazlar, siyahiler falan ondan sonra Hispanikler gibi farklı ya da translar gibi, işte LGBT gibi farklı alanlara da sıçramış. Toplumsal cinsiyet rolleri falan filan zaten bu şekilde çıkıyor. Ama baktığımızda onlar bile zamanında bu Frankfurt Okulu'nun niye hepsi erkek yahu falan diye böyle eleştirmişler. Düşünün yani. Aslında bu kuramların başlangıcında bile erkekler var ki günümüzde de böyle. Günümüzde de en önemli sol SJW aktivistlerin çoğunun erkek olduğunu görüyoruz. Erkek kaynıyor arkadaşlar ve fonlanıyor bu insanlar. Hani öyle düşündüğünüz gibi ne bileyim işte kadınlar var, kadınlar işte destek veriyor. Hayır öyle değil. Kadınlar sadece bu kişileri, söylenenleri takip ediyor veya kendilerini bulmaya çalışıyor. Bu arada yani fark da yüksek değil. Aslında kadın ve erkek öyle ateş ve su kadar farklı, birbirinden tamamen böyle ayrı varlıklar değiller. Yani biz toplum içinde yaşıyoruz. Kadın ve erkek bu yüzden birbirine yakın nitelikler taşıyor. Evet, kadın ve erkek arasında tabii ki fark var. Biyolojik olarak da fark var, toplumsal olarak da fark var. Ama düşündüğünüz kadar yüksek, inanılmaz bir fark yok. Çünkü biz birazcık kaynaşmış durumdayız. Özellikle kırmızı hap içerisinde de bunu görüyorum mesela. Bu yanlış düşünceleri. Erkeklerin hepsi mantıklıdır abi, kadınların hepsi duygusaldır falan. Böyle bir şey yok. Bu da zırva. Her erkek mantıklı değil. Çok fazla duygusal erkek var. Özellikle günümüzdeki paradigmalarla gayet duygusal, mantıksız davranışlar sergiliyorlar. Zaten öyle olmasa ev erkeği dediğimiz çalışmayan, üretmeyen, sadece söylenen devasa bir gençlik olmazdı. Yani kendi kendini çürüten bir söylem aslında bu. En fazla şöyle denebilir. Erkekler içerisinde mantıklı erkek sayısı daha yüksek değil mi? Mantıklı olan kişi sayısı daha yüksek. Yani erkeğin mantık çarpanı daha yüksek denebilir belki. Kadınların duygusal çarpanı daha yüksek denebilir. Bu bilimsel bir çıktıdır. Ama sen şimdi bu bilimsel çıktıyı alıp bütün kadınlar duygusaldır, mantıklı karar alamazlar diyemezsin. Bu nedenle de oy vermeleri, yargıda bulunmaları engellenmelidir diyemezsin. Bu ideolojik bir çıktıdır. Bu aslında dediğim gibi maskülist bir, çok aşırı hatta sağda duran maskülist bir tavır. Demin de bahsettiğim gibi yıllar boyu bu sol SJW'nin yükselme nedenlerinden biri bu. Değil mi? YouTube'da, Google'da bunlara birçok yasak getirilme nedeni bu. Çünkü bu bilimsel çıktılar alınıyor ve bir şekilde uçlara taşınıyor aktivistler tarafından. Ve daha acısı da şu bu arada, onu da gireyim. Bu sol SJW'yi savunan insanlar içerisinde gerçekten kadın ve erkeğin tamamen toplumsal cinsiyet rollerine uygun olduğuna inanan bir kesim de var. Hatta bunu gerçekten destekleyen birçok kadın da var. Ama bu da doğru değil işte. Onlar da kandırılmış kesim diyelim, öyle söyleyeyim. Hani bir bölümün farkında olayın ama dillendirmiyor ama bir bölüm de gerçekten böyle körü körüne inanıyor. Evet abi diyor, biyoloji diye bir şey yoktur falan. Her şey toplumsaldır diyen de bir kesim var. Neyse. Yani ben maalesef bu özellikle aşırı sağa savunan, işte kadınlara hak vermeyin, kadınlar şöyle, zaten 100 sene önce kadınların hiçbir hakkı yoktu. Aslında geleneksel toplumlar doğru olandı gibi savunmalar yapan ve bu şekilde orada burada mesaj atan, yorum yapan kişiler görüyorum arkadaşlar. Ya bunlar delirmişler gerçekten. Bunu savunan delirmiş bir kitle var ve bu da bize aslında tehlikeyi gösteriyor. Değil mi? Yani bu kadar zaman biz belli şeyleri savunmuş olsak da bunları kendi algıları için engelleme üzerine anlayan, savunan ve bizim gibi hani yayıncıları takip eden kişiler var. Ve ben bunlar adına utanıyorum. Realite bu. Gerçekten utanıyorum. Evet.
Bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Umarım durumu özetlemişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.